Nazca çizgilerini daha önce duymuş muydunuz? Bugün sizlerle Peru'da bulunan ve gizemini hala koruyan Nazca çizgilerini araştıracağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Peru'nun geniş çöl alanlarında insanların ve teknolojinin sınırlarını zorlayan bir gizem yatıyor. Bu gizem, dünya tarihinin en etkileyici arkeolojik alanlarından biri olan Nazca çizgileri. Binlerce yıl önce Nazca halkı tarafından çölün çıplak yüzeyine kazınmış bu çizimler, günümüzde hala çözülememiş sırlarla dolu. Onları sadece gökyüzünden tam olarak görmek mümkün. Yaklaşık beş yüz metreden iki kilometreye kadar değişen devasa figürler, devasa geometrik şekiller ve karmaşık yollarla çölün yüzeyini kaplıyor.
Çizimlerin en dikkat çekici özelliklerinden biri hayvan figürleri. Kuşlar, örümcekler, maymunlar, balıklar ve hatta kaktüs gibi figürler insan gözünün algılayamayacağı ölçekte çizilmiş. Bunlar sadece estetik olarak muazzam değil, aynı zamanda ritüel ve sembolik anlamlar taşıyor olabileceği düşünülüyor. Bazı araştırmacılar bu figürlerin gökyüzüyle bağlantılı olarak tasarlandığını söylüyor. Örneğin bazı çizgiler belirli yıldızlarla veya güneşin hareketiyle hizalanmış olabilir. Bu, Nazca halkının hem astronomi bilgisine sahip olduğunu hem de doğayla derin bir bağ kurduğunu gösteriyor.
Ama işin gizemi burada bitmiyor. Çizimlerin nasıl yapıldığı sorusu bilim insanlarını hala büyülüyor. O dönemde modern araçlar olmadan binlerce yıl önce insanlar bu kadar büyük ve hassas çizimleri nasıl oluşturmuş olabilir? Bazı teoriler çizimlerin bir tür kaybolmuş teknoloji veya bilinmeyen aletler yardımıyla yapıldığını iddia ediyor. Hatta bazıları çizimlerin uzaylılar veya başka medeniyetler tarafından yönlendirildiğini öne sürüyor. Bu teoriler bilimsel olarak kanıtlanmış olmasa da Nazca çizgilerinin gizemini artırıyor.
Çizgilerin korunması da ayrı bir merak konusu. Nazca Çölü, dünyanın en kurak bölgelerinden biri. Yağmur neredeyse hiç düşmez ve rüzgar çok azdır. Toprak tuz ve minerallerle kaplıdır, bu da çizimlerin binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmasını sağlamıştır. Bazı çizgiler hala ilk günkü gibi net ve keskin görünüyor. Bu durum, Nazca halkının sadece estetik değil, aynı zamanda uzun ömürlü bir miras bırakmayı da amaçladığını gösteriyor.
Çizgilerin boyutları ve karmaşıklığı da dikkat çekici. Bazıları kilometrelerce uzunlukta düz yollar şeklinde, bazıları ise geometrik şekiller oluşturuyor. Bu yolların sadece ritüel yürüyüşler için yapılmış olabileceği öne sürülüyor. Fakat bazı araştırmacılar bu yolların su kaynaklarını veya ekolojik bölgeleri gösteren bir tür harita işlevi görebileceğini düşünüyor. Böyle bir harita, eski halkların çevreyi anlamada ne kadar ileri görüşlü olduğunu ortaya koyuyor.
Bir diğer gizem, çizimlerin bazı figürlerinin insan figürleriyle bağlantılı olmasıdır. İnsan figürlerinin bazı çizimlerin ortasında veya yolların ucunda olması, ritüellerin ve dini ayinlerin merkezini gösterebilir. Bazı antropologlar, bunun eski insanların doğa ve gökyüzüyle olan ilişkilerini sembolize ettiğini söylüyor. Örneğin kuş figürleri gökyüzüne yönelmiş duaların simgesi olabilir. Örümcek figürleri ise verimlilik ve doğanın döngüsüne atıfta bulunuyor olabilir.
Nazca çizgilerinin gizemli yönlerinden biri de uçak veya havadan bakıldığında ortaya çıkan etkileyici perspektifidir. Çizimleri çöldeyken görmek neredeyse imkansızdır. Ancak gökyüzünden bakıldığında figürlerin detayları, boyutları ve kompozisyonu anlaşılır. Bu da çizimleri yapanların gökyüzünden görülmeyi amaçladığı teorisini güçlendiriyor. Bazı araştırmacılar bu çizimlerin tanrılara veya göksel varlıklara mesaj gönderme amacı taşıdığına inanıyor. Paranormal teoriler de çizgilerle ilgili. Bazı U F O araştırmacıları, Nazca çizgilerinin uzaylılar tarafından rehber işaretleri veya iniş alanları olarak kullanılmış olabileceğini iddia ediyor. Bu iddialar kanıtlanmış değil ama çizgilerin ölçeği ve hassaslığı bu tür spekülasyonlara zemin hazırlıyor. Ayrıca bazı ziyaretçiler çizgilerin üzerinde yürürken hafif bir enerji hissi aldıklarını veya doğada açıklanamayan ışıklar gördüklerini söylüyor. Nazca çizgileri bugün UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve binlerce turist ve araştırmacıyı kendine çekiyor. Araştırmalar her geçen yıl yeni teoriler ortaya çıkarıyor. Bazı figürlerin anlamı çözülebiliyor, bazıları hala tamamen bilinmezliğini koruyor. Bu yüzden her yeni keşif Nazca çizgilerinin binlerce yıllık gizemini biraz daha derinleştiriyor. Sonuç olarak Nazca çizgileri, insan yaratıcılığı, astronomi bilgisi ve doğayla iletişim kurma çabasının bir simgesi. Her çizgi, her figür, eski insanların dünyayı ve evreni nasıl algıladığını bize fısıldıyor. Ve belki de binlerce yıl sonra bile Nazca çizgileri hala bize bir mesaj gönderiyor. Beni anlamak için gökyüzüne bak ama sırlarımı çözmek kolay olmayacak.